Buyurun Tarık Bey.
Sıla nerede?
Sıla yok bugün, sanırım gelmeyecekmiş.
Öyle mi? Allah Allah.
Hı. Geldi kül kedisi. Gel tatlım gel. Asıl sürprizi ben sana hazırlıyorum. Hoş geldin Sıla'cığım.
Hoş bulduk Meltem Hanım.
Geç içeri geç, dışarıda kalma. Ay vallahi Hızır gibi yetiştin Sıla'cığım. Ya bana yardım eden abla hastalanmış. Ben de yetişemedim işlerden, ev toz kir içinde. Şimdi sen güzelce bir sil süpür. Bir de tozunu al, bana yeter.
Ama Meltem Hanım ben şimdi...
Gel canım gel sen, gel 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 gel. Bak Sıla'cığım, temizlik malzemeleri şu alt dolapta. Yalnız hemen başlasan iyi olur. Tarık gelmeden her şeyin yetişmesini istiyorum. Hadi. Aşkım. Sevgilim bak bugün bendesin. Kimseye söz vermek yok ona göre.
Meltemciğim sağ ol. Ama herhangi bir gün işte. Öyle özel bir şeye gerek yok dedim ya.
Olur mu sevgilim? Olur mu aşkım, bugün benim sevgilim doğmuş. Her şey çok özel olacak. Sen bana bırak. Sadece çok geç kalma. Bir de özletme kendini.
Tamam canım. Görüşürüz.
Sen de iyi ki varsın aşkım. Ben de seni çok seviyorum bir tanem. Tamam sevgilim. Tamam, ben de seni çok öpüyorum. Bay bay. Aferin sana Sıla. Bak hemen hazırlamışsın. Hadi şimdi iş başına. Hadi.
Peki Meltem Hanım. Peki.